Hepinize selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün booby streamerlar hakkında birazcık konuşacağız. Başlığın kadın yayıncılar olduğuna bakmayın. %90'ı booby streamers kategorisine giriyor. Abi herkes booby streamerlara karşı sinirli fakat herkes onları izliyor. Ben onu anlamadım yani. Öyle bir olay var ortada. Bu arada kızlardan bahsetmiyorum ha, ona göre. Yayında meme ucu hariç memelerinin her yerini gösteren varlıklardan bahsediyorum. Yani öyle bir memeleri var ki oyundan büyükler yani. O derece %100 gameplay kategorisi altında chat roulette çevirmekten başka bir bok yaptıkları yok yani Twitch ortamını. Ha bir de oturup ağlayanlar var. Aman tanrım, aman tanrım, sakın bana şişman deme, tamam mı? Aman tanrım, sakın bana şişman deme, tamam mı? Eğer bana şişman demek istiyorsan donate at çünkü yeni Porsche almam lazım, tamam mı? Ama sakın bana şişman deme. Aman tanrım, sen bana nasıl donate atıp şişman dersin? Başka bir bağış. Aman tanrım, hayır dur artık. Başka bir bağış. Aman tanrım yeter, yapma. İçinden de şunu diyor. 5 dolar için teşekkürler seni orospu çocuğu Bakir. Geçen bir yayın izledim ve aynen bunları söylüyordu. Dur artık dur. Dur artık, bana şişman deme lütfen. Ha bana şişman demek istiyorsan bağış at o zaman, tamam mı? Oyun nerede bacım? Koskocaman memelerinden dolayı oyunu göremiyoruz ki anasını satayım. Ha neden memelerini büyütüp para kazanıyorsun ki? Temiz bir şekilde oyun oynayıp para kazanmak varken. Ben işte bunu anlamıyorum. Hani cinsiyetlerini bu işler için kullanıyorlar ve tacize uğradıklarında benim haklarım var diyorlar yani. Ya o konulara hiç ama hiç girmiyorum çünkü her ne kadar haklı olsam da bazı gerizekalı beyinsizlerin beni bu konu hakkında bombalayacağını biliyorum. Onun için yok, girmiyorum o taciz konularına vesaire. Chat'te de şunu diyorlar ha. İnsanların hakkını yiyorsun memelerini açarak. Gerizekalı orospu, siktir git Twitch'ten. Ne yapsın abi kız? Chaturbate'e mi gitsin? Kadın soyunmadan Chaturbate'de soyunanlardan çok daha fazla para kazanıyor. Hem namusuyla iş yapıyor hem vajinasını göstermeyerek hem de parasını kazanıyor yani. Ha bir de canlı yayını açık unutma bahanesiyle mastürbasyon yapan kız var, hatırlıyorsunuz değil mi? Aynen şöyle olay. Arkadaşlar yayını kapatıyorum, kendinize iyi bakın.
A few moments later.
Ah, hasiktir yayın açık kalmış. Hasiktir herkes amcamı gördü. Ben artık nasıl yaşarım? Twitch beni banlayacak, para kazanamayacağım. Abi insanlar cidden çok gerizekalı. Neyse bugünlük konumuza şunu anladık. Bu tarz yayıncıları izlemeyin. Çünkü bu tarz yayıncılar hem diğer yayıncıların haklarına giriyor hem de kendilerine Porsche alacak kadar para kazanıyorlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.